Bir insan vücudunda her saniye iki bin tane yeni protein molekülü sentezleniyor. altmış trilyon çarpı iki bin. Hız, hıza bakın. Bir molekülde bir milyon sayfalık bilgi var. Bir cilt kitap bin sayfa olsa bine bölseniz bin cilt kitap. iki bin çarpı bin, iki milyon cilt kitap. Her hücrede, her saniyede.
Saniyede. Her saniyede.
Her saniyede.
altmış trilyon çarpı iki milyon cilt.
iki milyon cilt kitap. Kitap. Biz öyle canlıyız. Canlılar öyle canlı. Ve biz statik değiliz, sabit değiliz, durağan değiliz. Canlı dediğin zaman içeride fırtınalar kopuyor, kıyametler kopuyor.
Biz otursak bile, biz uyusak bile
Evet, sen otursan da, uyusan da, konuşsan da, su içsen de, yemek sen de onlar çalışıyor.
onlar cayır cayır çalışıyorlar.
Senin nefes almana, senin kalbinin çalışması, senin yemek içmen vesaire, terlemen hepsi bütün onların çalışmalarıyla alakalı.
Değil mi? Ya
Biz aslında kendimizi farkında değiliz. Ne olduğumuzun farkında değiliz. Hayatın ne olduğunun farkında değiliz.
değiliz.
Evet, bütün bunlar anlaşılmaya başladı ve her gün her hücremizde beş bin tane D N A harf hatası oluyor. Bu işlemler yapılırken hepsi her gün düzeltiliyor. Hepsi her gün düzeltiliyor. Tanrı'nın Saklı Yüzü adlı kitapta uzman bunu anlatır. Aynen rakamlarıyla beraber anlatır. Hocam bu rakamları sen kendi kafandan mı uyduruyorsun <laughs> diyenlere olabilir. Veya hangi kitapta hangi kitapta yazıyormuş diyenler olabilir.
Bilimsel bir ve
Bazen çıkıyor öyle insanlar. Evet, Tanrı'nın Saklı Yüzü adlı kitaba bakabilirler. Demin arz ettim Gödel Eşer Bach adlı kitaba bakabilirler. Boğaziçi Yayınlarından Genom adlı kitaba, Matt Ridley'in yazdığı kitaba bakabilirler. Var, hepsinde var. Hatta Richard, Richard Dawkins'in eserlerinde bile var bazı şeyler.
hmm,
Evet, dolayısıyla <clears throat> bu hadiselerin metafizik arka planı açık. Bize gösteriyor. Bu çalışmalar bizim gözümüzü açtı tabiri caizse. Hayatın ne olduğunu anlamaya başladık.
başladı.
Ha- hayat o kadar enteresan bir şey ki, hayat konusu o kadar şeffaf Allah'ın varlığını gösteriyor ki adeta bütün perdeler kalkıyor. Termodinamik kanunlarına aykırı.
Evet.
Entropi düşürme işi kendi başına gerçekleşemez. Fotosentez termodinamik kanunlarına aykırı.
Aykırı.
Evet, bütün bunlar var. Bilgini çıkmaz. Kendiliğinden ortaya çıkmaz. Bilginin ortaya çıkması metafizik arka planı olan bir hadise. Genetik bilgi. Bunların komutları, bu makineler, makine gibi çalıştırılması, bunların hepsi metafizik arka planı olan hadiseler. Hiçbirisi maddi alemle, moleküllerle, maddi yapılarla izah edilebilecek hadiseler değil. Canlı olan, hay olan Allah'ın bu aleme tecelli etmesiyle, canlıları yaratmasıyla meydana gelen bir hadisedir. Yes'elûneke anir ruh, kulir ruhu min emri Rabbi.
Kulir ruhu Rabbi Allah
Sana ruhtan soruyorlar. De ki ruh Rabbimin emrindendir.
emrindedir.
Yani Bilgisayar canlı olamıyorsa, akıllı olamıyorsa, anlayamıyorsa bundandır. Bir D N A kendiliğinden can sahibi değilse bundandır. Çünkü çıkmaz. Bir D N A yapsan can var diyemezsin yani ona.
Elhamdülillah.
Evet, Allah tecelli ederse olur, etmezse olmaz.
Olmaz.
Evet, o tecelli ettiği an, ruhu verdiği an hayat başlar, o çektiği an ölüm gerçekleşir. Dolayısıyla yuhyi ve yumit.
Ve yumit.
Hayatı veren de odur, ölümü veren de odur. Dolayısıyla hayat tesadüfen atomların, bileşiklerin bir araya gelmesi sonucunda olan, oluşabilecek olan bir hadise değildir. Çok açık çünkü bu. Onun için hayat Allah'ın varlığını gösterir. Hazreti Mesih ömür boyu hastalıkları tedavi etmiş, ölmüş insanları hatta diriltmiş. Diyor ki aslında bakın burada görüyorsunuz, tabiatta da aynı şey haddi zatında. Benim babası dünyaya geldiğime mi şaşırıyorsunuz? İşte şimdi siz klonlama yapıyorsunuz. Babasız, erkekten gelen bir genetik materyal olmadan klonlama yapmak mümkün. Üreme hücreleri olmadan yapmak mümkün. Erkeğin kendisini kopyalamak mümkün, kadının kendisini aynen kopyalamak mümkün.
Kopyalamak mümkün.
Dolayısıyla daha önce de değinmiştik. Hem Hazreti Adem'in yaratılması, hem Hazreti Havva'nın babasız olarak yaratılması, hem Hazreti Mesih'in babası olarak yaratılması, hem de onun abraşı ve diğer hastalıkları tedavi etmesi, ölüleri diriltmesi, bütün bunlarla ilgili öyle görülüyor ki biz gelecekte bu genlerin fonksiyonlarını anlarsak, onlarla ilgili hasta olan, arızalı olanlarını değiştirirsek, bugüne kadar tedavi edilemeyen hastalıklar da tedavi edilebilir hale gelecek demektir.
Hastalıklara şifa, evet. Gelir. Evet.
Evet, dolayısıyla bugüne kadar geldiğimiz iki bin on beş olduğu bir dönemde bugüne kadar yapılan bu çalışmalar sonucunda hala insanlık tek bir hücre bile yapma şansına sahip değil.
Değil.
Eğer bir gün yapsa bile bu o canlının kendiliğinden olacağı anlamına gelmez.
Anlamına gelmez.
Dolayısıyla hayatı gören bir insanın Allah'ın varlığını anlaması lazım. Yüce Yaratıcının kudretini, onun ilmini, onun iradesini, bu alemdeki tecellisini anlaması lazım. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah'tan başka ilah yoktur. Hay olan ve kayyum olan O'dur. Veya ismi azam olarak rivayet edilen Ferdün, Hayyün, Kayyum, Hakemün, Adlün, Kuddüs.
Hayır.
Bu altı isim bu varlıkların meydana gelmesinde tüm varlıkların üzerinde tecelli etmesi itibariyle öncelikle ismi azam olarak kabul edilir.
Tüm varlık ayakta durur, devam edebilir olması itibariyle kayyum ismine, canlı olması itibariyle hay ismine, her bir şahıs tek bir fert olma, her bir varlık orijinal, bir başkasına benzemeyen bir tek fert olması itibariyle fert isminin mazharı, hakemin hikmetli, planlı, programlı yaratılması, el, ayak, göz, kulak, kanat, her ne varsa hepsi bir mühendislik harikası yaratılması, amaçlı, anlamlı yaratılması itibariyle hakim ismine, dengeli, adaletli, münasebetli yaratılması itibariyle Adil ismine ve her şeyin temiz, onca faaliyet olmasına rağmen pis yok, canlı yaşıyor ama kendisi temiz.
Hayat tecellisi. Aynen.
Temiz olması itibariyle Allah'ın Kuddüs ismine bakıyor. Hücre içindeki biriken şeyleri atar, vücut içinde biriken pislikleri atar. O kadar ki kedi bile bu temizlik isminin tecellisine, Kuddüs isminin tecellisine mazhardır. Kedi pisliğini yapar, ayaklarıyla toprağa eşer, oraya yapar, bağışlayın ve toprakla da üstünü örter.
Örter.
O bir temizlik görevidir haddi zatında, bize mesaj veriyor.
Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Onun kadar bari olabilirsiniz veya olun mesajı var bir manada. Evet, onun için bugüne kadarki çalışmalar, bugüne kadarki bilgilerimiz, genetik yapıda anladıklarımız, epigenetikle ilgili anladıklarımız, proteomikle anladıklarımız, epigenomla anladıklarımız, genom ilmiyle anladıklarımız bize çok şey anlatıyor. Ama hala otuz bin gen var diyoruz insanda.
Elhamdülillah.
yirmi altı bin gen hakkında bilgimiz yok. dört bin hakkında bilgimiz var. Diğerler hakkında bilgimiz yok. Epigenetik, yani dışarıdaki şartların genetik bilginin nasıl ortaya çıkacağını da dair bilgi hiç yok. Yani genom projesi gibi bir proje yapmaya cesaret edemiyorlar bugün. Epigenetik sahasında, hatta proteomik sahasında bir proje yapalım da bunu araştıralım. Çünkü o kadar karmaşık, o kadar farklı etkenler var ve onların o kadar hesaplanması zor bir iş ki.